Max Verstappen kazanmaya devam ediyor. Hollandalı pilot iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonluğu ilan ettikten sonra da gaz kesmedi ve Meksika'da yine sanki kimsenin onu durduramayacağı bir yarışın ardından bu sezonki on dördüncü zaferiyle bir yılda en fazla yarış kazanan pilot oldu Formula bir tarihinde. Meksika Grand Prix'sine MediaMarkt işbirliğinde sizler için bakıyoruz. Evet, Meksika'da sezonun sondan üçüncü yarışı koşuldu ve Max Verstappen'in daha önceki yıllarda rahatlıkla kazandığı bir pistte bir zaferine daha tanıklık ettik. Hollandalı pilot gerçekten yarışta gayet rahat bir iş ortaya koydu. Otomobilini, performansını doğru lastik stratejisiyle Red Bull'un birleştirmesi Verstappen'in hatasız sürüşü kendisine bir zafer daha getirdi. Tabii ondan önce e, uzun bir zaman sonra anlatımda ben yoktum. Belki onu anlatmam gerekir size niye yoktum diye. E, TOSFED ile birlikte Otomobil Sporu Federasyonu olarak aslında Team Türkiye, Türkiye Milli Takımı halinde otomobil sporları adına bir ilki gerçekleştirdik ve Fransa'daki motor spor olimpiyatlarında ülkemizi temsil ettik. sekiz branşta on sporcumuz da bu organizasyona katıldık. Ben de büyük bir onur ve gururla, büyük bir e, keyifle bu kafilenin kafile başkanlığı görevini üstlendim ve bu nedenle Fransa'daki görevimden dolayı uzun bir zaman sonra ilk defa bir yarışın anlatımında görev yapmadım ama sevgili Mehmet Ali Seliş'in zaten çok iyi bir iş çıkartacağına gayet emindim e, Fransa'ya giderken. Aynen de öyle oldu. İşin ilginç tarafı yaklaşık bir buçuk gün boyunca yarışın sonucunu öğrenmedim gerçekten. Komple yarış e, ailesiyle dolu bir kafilenin içerisinde <laughs> herkese tembihledikten sonra sosyal medyayı kapattım, maillere bakmadım, hiçbir şeye bakmadım ve yarışı gerçekten sonucu bilmeden e, seyrettim. Ki ondan sonra da tabii ki bu programı çekmek üzere Sokrates Stüdyo'ya koştum. Mehmet Ali Seliş'in gayet gayet iyi bir iş yaptığını söylemem lazım. Ee, yarış yani süper bir yarış olmamış açıkçası ama anlatım gayet iyiydi. Onun için eline ağzına sağlık sevgili Mehmet Ali kardeşimin. Evet, bu açıklamadan sonra yarışa geri döneyim. Aslında Meksika'nın e, bu kadar e, yer e, deniz seviyesinden yüksek bir e, pistte e, yarışın yapılıyor olmasıyla Red Bull'a avantaj getireceğini tahmin ediyorduk. Geçtiğimiz yıllarda da böyle oldu ve bir kez daha aslında durum ortaya çıktı. Sıralama turlarında Mercedes Verstappen'i zorlayacak kadar hızlıydı ama Hollandalı pilot bir kez daha son bölümde aslında ustalığını konuşturdu, sıfır nokta üç saniye ile poli aldı. Russell'ın Hamilton uzun zaman sonra yaz arasından sonra ilk defa geçmesi önemliydi ki aralarında çok az bir fark vardı, sadece binde beş saniye kadar. Ve Perez de dördüncü sırayı aldı. Kendi evinde aslında bekleneni yakalayamadı belki de Meksikalı pilot. Ama yarışın Mercedes ve Mercedes'in zorlayabileceği Red Bull arasında geçeceği e, aşikardı. Ferrari'nin bütün hafta sonu boyunca bu kadar e, deniz seviyesinden yüksek bir e, pistte Avusturya'da yaşanan dayanıklılık sorunlarından sonra açıkçası turboyu kısması, turboyu daha düşük devirde çalıştırması e, İtalyan takımının elini çok zorlaştırdı ve yarışın tamamına baktığımızda Ferrari'nin bu sezon en fazla geride kaldığı yarışı takip etmiş olduk. Şimdi sıralama turlarından sonra Red Bull'a karşı Mercedes e, mücadelesi zaten netleşti. Ferrari ön bölümü zorlayamayacak kadar gerideydi. Yarışta da bu turbonun kısılmasından dolayı artı otomobil körblerde e, çok rahat değildi bu hafta sonu. Ferrari oyun içerisinde yoktu. Yani galibiyet ve podyum mücadelesi Red Bull ve Mercedes'in arasında geçecekti. Tabii burada stratejik olarak baktığımızda yine takımlara ve pilotlara tek tek geçmeden önce e, Red Bull'un e, zaten şampiyonluğu cebine koymuş olmasına rağmen çok daha cesur davrandığını gördük Mercedes'e oranla. Yarışa yumuşak lastikle başlaması Red Bull pilotlarının belki de iki pit stopu onlar için zorunlu hale getirebilirdi ama iki pit stop yapacak olsalar bile daha agresif bir tempoyla yarışma şansını yakalayacaktı Red Bull sürücüleri. Mercedes ise daha muhafazakar bir tercih yaptı. Orta hamurla başlayıp serte geçip yarışı tek pitle bitirmek. Daha önce iki bin on dokuzda Hamilton Charles Leclerc'e karşı buna benzer bir taktikle yarış kazanmıştı. Ama Mercedes muhtemelen yumuşak lastiğin yarışın başında, orta hamurun ise yarışın ortasından sonuna kadar bu kadar iyi bir e, performans ortaya koyacağını, aşınmanın ve performans düşümünün bu kadar düşük kalacağını hesaplayamadı büyük ihtimalle. Dolayısıyla Red Bull bir kez daha daha cesur davrandı ve cesur davranmanın da aslında ödülünü yarışı kazanarak almış oldu. Geçen senekine benzer, hatta tıpatıp aynı. İlk üçte Verstappen, e, Hamilton ve Perez, Ferrari beş ve altı şeklinde biten bir yarışı e, takip etmiş olduk. Burada tabii Mercedes daha cesur davranabilir miydi? Yani iki pilotuna birden aynı zarları attırmak yerine en azından bir tanesini yumuşak lastikle başlatabilir miydi? Belki Mercedes cephesi şu anda bu soruyu kendisine soruyor. Çünkü iki sürücü de aslında hem Hamilton hem de Russell Red Bull'ların e, orta hamurunun aşınmasını ve performansının düşmesini beklediler yarışın büyük bölümünde. Ama bu da gerçekleşmedi. Çünkü nispeten hava Mercedes'in beklediğinden daha soğuktu. Asfalt üzerinde e, cumartesiye göre yedi sekiz derece daha aslında e, soğuk bir asfalt vardı. Ve bu da Mercedes'in beklediği lastik performans düşümünün hiçbir zaman ortaya çıkmamasını sağladı. Bundan dolayı da Red Bull e, yumuşak lastikle başlayıp orta hamura geçerek tek bir pitle, yani kağıt üzerinde agresif gözüken ama çok da zorlanmadıkları bir taktikle yarışı bitirdi. Hal böyle olunca Mercedes'in tabii ki elinde savaşabileceği bir silah kalmamış oldu. Hoş, Verstappen'in performansına baktığımızda e, Mercedes tek bir pilotuyla aynı taktiği gütse bile Verstappen'i geçmek gerçekten çok zor olacaktı. Öyle gözüküyor. Max Verstappen gerçekten bu sene yarışlarda neredeyse kusursuz bir iş ortaya koyuyor. Otomobilin hızını sonuna kadar kullanıyor. Red Bull zaten agresif, proaktif davranıyor. Stratejide farklı denemeleri korkmadan yapabiliyorlar. Bütün bunlar bir araya gelince ortaya yenilmez bir formül çıkıyor. Onun için de hani Mercedes'in bu kadar muhafazakar bir taktikle yarışı kazanması zaten çok zor gözüküyordu ama hani sanki Red Bull'u bir otomobille kopyalasalar bile Verstappen'in cebinde bir galibiyet vardı gibime geliyor. Çünkü Hollandalı pilot gerçekten hani çok da fazla ekrana gelmeden bu hafta yarışı kazanmış oldu. Yani stratejik seçimler aslında e, Red Bull'un daha e, agresif davranması e, kendilerine nispeten daha rahat bir yarış koşma şansını tanıdı. Perez tabii burada sıralama turlarında en azından ikinci çizgide belki bir Mercedes'i geçebilseydi startta bir iki olma şansını yakalayabilirdi. Red Bull'dan bir ona galibiyet hediye edilebilir miydi? Şu andan sonra Red Bull zaten pilotlar şampiyonluğu cebinde Verstappen'e. Takımlar şampiyonluğu da kazanıldı. Yapılabilecek, üstüne konabilecek tek şey Perez'i de e, pilotlar şampiyonası ikinci yapmak. Bunun için belki ilk iki sırada gidebilseydi Red Bull'lar, yani Perez'in o şansı yakalaması durumunda bir yer değiştirme, Perez'e kendi evinde bütün Meksika'yı yıkacak bir galibiyet hediye edilir miydi? Bunu bilemiyoruz ama e, Perez'in ufak bir şansı olacaksa bile onda yavaş pit stop elinden almış oldu. iki buçuk saniye kadar bir kayıp. E, belki de pitte öne geçme şansını engelledi Meksikalı pilotun ve aslında ilk sektörde biz neyi gördük? Verstappen, Hamilton, Perez ve Russell finish'e kadar da böyle gitmiş oldu bütün sıralama. Özellikle Russell'ın da startta biraz daha ihtiyatlı davranması takım arkadaşına karşı hem Hamilton'a hem de Perez'e geçilmesine neden oldu ve ondan sonra da dediğim gibi stratejik varyasyon olamadı yarış içerisinde ön bölüm için ve neredeyse başladığı gibi biten bir yarışı takip etmiş olduk. Ee, yarışın hikayesi kısaca böyle aslında. Ee, Ferrari de oyun içerisinde hiç yoktu. Çünkü dediğin gibi dayanıklılık sorunu yaşamak istemedi İtalyan takımı. Ve e, burada turboların normalden daha da fazla devir çevirmesi gerekiyor. O e, daha düşük olan atmosferik basınç altında daha fazla güç elde etmek için ama tam tersi Avusturya'da yaşanan arızadan sonra Ferrari biraz daha motoru, daha doğrusu turboyu kısmak zorundaydı. Evet, e, takım ve pilotlara bakalım. Verstappen ve Red Bull anlattığım gibi rahat bir galibiyet aldığı gibi gözüküyor. Burada tabii ilk e, turda Verstappen'in liderliği kaybetmiyor yumuşak lastikle başladıktan sonra. Sonra arka tarafla yeterli e, mesafeyi bırakacak tempoya sahip olması. Üzerine bir de Red Bull'un tabii lastik performans düşümü ve aşınmasını Mercedes'ten daha iyi tahmin etmesi, daha iyi okuması veya daha cesur olması eklendiğinde bir kez daha televizyon ekranında çok kolay gibi gözüken bir galibiyet aldı Verstappen. on dördüncü galibiyetle tüm zamanlarda bir Formula bir sezonunda en fazla yarış kazanan isim oldu. E, çifte dünya şampiyonu. E, hakikaten baştan sona her şeyi hem Verstappen hem de Red Bull olması gerektiği gibi kusursuz şekilde yönettiler ve zafere ulaştılar.
Perez'in şansı belki de sıralama turlarında dağınık e, bir gün geçirmesinin ardından ki elektrik sorunu yaşadı, D R S sorunu yaşadı. Bütün bunlar da işin içerisinde vardı. Kendi performansı da çok parlak değildi muhtemelen cumartesi günü. Bütün bunlar Perez'in tabii daha önden gitme şansını engellemiş oldu. Russell'ı geçmesi yine de podyumun anahtarıydı startın hemen ardından ilk sektörde. Ve e, aslında on bir turluk bir lastik farkı vardı Russell lehine ama onu da Perez iyi yönetti. Zaten Perez lastik e, koruma konusundaki en iyi isimlerden birisi bildiğiniz gibi. Kendi evine bir podyum daha Perez için iyi bir hafta sonu ol, gibi gözüktü. Daha iyi olur muydu? İşte o cumartesi günü sıralama turlarında en azından bir Mercedes'i geçseydi belki starttan sonra ikiye çıkma ve orada kalma ya da Verstappen'i zorlama şansını bulabilirdi ama o da olmadı. Bu arada geçen hafta söylediğim gibi Red Bull'un cezası açıklandıktan sonra konuya dair yorum yapacağımı belirtmiştim. Çok fazla inceleme şansım olmadı Fransa'daki motorspor olimpiyatlarından dolayı ama Red Bull'un beklenenden çok daha az olan e, aşırı harcamasının karşılığında yedi milyon dolarlık bir para cezası aldığını ve yüzde on oranında çalışma limitiyle karşılaştığını rüzgar tüneli ve hesaplamalı akışkan dinamiği anlamında e, F I A açıklamış oldu. Burada yedi milyon doların takımın normal bütçe limitinin dışından ödenecek olması takımın çok canını acıtacak bir durum değil. E, yani çok büyük bir para cezası değil takımın bir yıllık döndürdüğü ciroyu düşündüğümüzde. yüzde onluk rüzgar tüneli ve e, C F D sınırlaması yaklaşık olarak takımlar şampiyonası bir buçuk sıra daha kaybetmek anlamına geliyor. Bu Red Bull'un canını aslında daha çok acıtacak bir e, kısım. E, Ekim ayından bir sonraki Ekim ayına kadar e, bu yüzde onluk kesintiyle otomobili geliştirmek zorunda kalacak Red Bull. E, aslında burada rüzgar tüneli ile ilgili ve çalışma ile ilgili verilen cezanın hani ihlalin parası anlamda çok büyük olmadığı düşünüldüğünde e, belki uygun kaçabildiği söylenebilir ama para cezası ilave yedi milyon dolar veya daha az bir para cezası her neyse bunun da bütçe limiti içerisinden aslında kesilmesi belki daha uygun ve ilerideki diğer takımların yapabilecekleri ihlallere karşı daha caydırıcı olabilir. Mercedes cephesinde takımın beklediği kadar fazla lastik aşınması ve veya lastik performans düşümü yaşanmayınca aslında Mercedes baştan seçtiği stratejinin e, kurbanı oldu diyebiliriz. Yani tabii ki sonuç yine de iyi iki ve dört, yanlış anlamayın. Ama e, toplamda galibiyeti zorlayabilecekleri bir e, otomobil vardı ellerinde. Fakat stratejik olarak bu kadar muhafazakar kalınca hani tek umutları Red Bull'un lastiklerinin bitmesiydi. O da olmadı. Böyle olunca da e, Hamilton ve Russell iki ve dördüncü sırada finişe ulaştılar. E, Yani sert lastikten iki pilot da yarış içerisinde memnun değil. Hatta Russell fark ettiyseniz takımı tersine bir stratejiye ikna etmeye çalıştı. Hani daha uzun pistte kalalım ve yumuşak lastiğe geçelim diye ama Mercedes onu da yapmadı. Russell'ı da dinlemediler. Eldeki veriler belki de bu strateji doğrulamıyordu Mercedes adına. Ama hani yarışta kendilerine bir avantaj getirmeyen bir stratejiyle aslında yarışı koşmuş oldular. Ee, Red Bull'sa tam tersine aslında yumuşak lastikle başladıktan sonra iki pitle yarış bitse bile daha agresif üç bölümle koşma şansını cebine koymuştu. Tek pite e, gitmek mümkün olunca da zaten önde kalıp orta hamura geçip yarışı Verstappen rahat kazanmış oldu. Ferrari'den de biraz bahsettik. Ee, Carlos Sainz hafta sonunun daha başarılı ismiydi kırmızı otomobillere baktığımızda ama Ferrari'nin hem e, turbonun kısılması hem de otomobilin fark etmişsinizdir muhtemelen. Belçika'daki o teknik direktiften bu yana Ferrari'nin şasi olarak sene başındaki e, avantajı da tamamen ortadan kalkmış oldu. Bundan dolayı da galibiyeti zorlama şansları neredeyse hiç yoktu. Ki sezon boyunca gördüğümüz en büyük farklar Ferrari'de karşımızdaydı. elli sekiz saniye Carlos Sainz, altmış sekiz saniye bir dakikadan fazla fark Charles Leclerc için karşımıza çıktı. Sainz daha e, iyi olan pilottu Ferrari cephesinde Charles Leclerc'e göre. Ama hani kırmızıların hatırlamak istemediği sezon içerisindeki yarışlardan birisi oldu Meksika Grand Prix'si. Yani eldeki şartlara baktığımızda da bundan daha iyisini yapmaları mümkün değildi. Çünkü hani Russell ekstra bir pitle bile yine de Ferrari'lerden on saniye önde e, finişe gelmiş oldu. Ki kırmızıların yarışı da yalnız geçti diyebilirim. Sadece kendi kendilerine mücadele ettiler. McLaren cephesinde yarış içerisinde son üçte bire girerken Alpine puan kaybedecekler gibi gözüken bir durum vardı ama Daniel Ricciardo sezonun belki de en iyi performansını ortaya koydu. Bu sene sadece üçüncü kez Norris'i geçti yarış temposuna e, baktığımızda. Bu arada e, sanki üçüncü bölüme kalacak hıza sahipti Ricciardo sıralama turunda ama kendi adına iyi bir turu e, bitiremedi. Fakat yarışta gayet agresif gidebileceği bir tempoyu yakalamış oldu. Aslında stratejik seçimi McLaren'in Ricciardo adına daha doğruydu. E, orta hamurla başlayıp yumuşak lastiğe geçtikten sonra Ricciardo eski günlerini hatırlattı adeta. Çok agresifti, güzel ataklar yaptı, temposu yüksekti. E, Tsunoda'yı katletti. Aldığı on saniye ceza da makul bir ceza. E, ama o on saniyeyi bile kompanse edebilecek, kapatabilecek kadar hızlı bir Ricciardo gördük. Gerçekten o eski yıllardaki e, Ricciardo'dan bir e, açıkçası bir hatırlatma vardı karşımızda ve e, McLaren pilot da çok ikna edici, gayet iyi performansla takıma yedinciliği e, getirdi. Norris takım emriyle yol verdi ama zaten tempo olarak sert lastikteki Norris'in yumuşak lastikli Ricciardo'ya karşı mücadele etme şansı e, yoktu. Onun için de e, hani McLaren cephesinde Ricciardo'nun bu kadar iyi bir yarış ortaya koyması Hakikaten bence takımın yüzünü güldürdü. Ricciardo ise sekizinci başlayıp dokuzuncu bitirdi. Sıralama turlarında yine e, üçüncü bölüme e, çıktı. Bu arada teorik en iyi turuyla gerçek en iyi turu birbirini eşleyen çok az sayıda isimlerden birisi. Yani en iyi sektör zamanlarını Q üçteki en iyi turunda bir araya getirmeyi başardı Lando Norris. İlk bölümün büyük kısmını onuncu sırada geçti ama e, o da e, sert lastiğe geçtikten sonra Mercedes gibi hiçbir ilerleme kaydedemedi ve geriden gelip kendisini Ricciardo'nun geçmesini de izlemek zorunda kaldı. Yani kendi tercihi miydi bunu bilemiyoruz sert lastik seçimi ama günün sonunda hani puan barajındaki bir pilotla daha muhafazakar oynaması McLaren'in gerideki isimle daha fazla risk alması normal bir seçim. Bu seçimde Norris'i e, muhtemelen istediği yere taşımadı. dokuzuncu sırada Norris finişe gelmiş oldu. Alpine'de Ocon ve Alonso'ya e, baktığımızda Esteban Ocon'un e, sıralama turlarında istediği kadar hızlı olamadığını gördük. onuncu sıradan başladı e, Fransız pilot ve e, aslında sert lastikle attığı bölümde iyi bir iş ortaya koydu. E, Ricciardo'yu geride tutması mümkün değildi Fransız sürücünün. Ama e, bu arada soğutma sorunları olduğunu da öğrendik yarıştan sonra. Yani biraz motorda kısmak zorunda da kalmışlar. Yine de iyi bir iş, e, yarış temposu olarak baktığımızda iyi bir iş ortaya koydu. Ocon ve sekizinci sırada finişe geldi. Alonso'nun hikayesi telsizden bahsettiği gibi e, nasıl bir sezon ama dediği kadar e, düş kırıklığı doluydu belki de. E, sıralama turlarında dokuzuncu sırada Alonso'yu e, gördük. Norris'ten kısa bir e, farkla, az bir farkla geride kaldı. Bottas'ı geçti startta. yedinci sırada uzun bir süre gitti ve önce bir silindiri sonra da güç ünitesini kaybetmesi. Orada sanki finişe ulaşır gibi gözüküyordu. Ricciardo kendisini geçebilirdi pist üzerinde ama on saniye fark olur muydu bilmiyoruz. En kötü bir sekizincilik kaçmış oldu Alonso adına. Alfa Romeo'da Bottas uzun zaman sonra bu kadar e, iyi bir sonuç gördük Alfa Romeo cephesinden. E, çok iyi bir sıralama turu vardı Bottas'ın. E, Ferrari'lerin arasına girmeyi başarması o otomobille ne olursa olsun büyük bir başarı. E, startta Leclerc ve Alonso'ya geçildi Fin sürücü. E, sekizinci sıradaydı ve o da yumuşak lastiğe yarış içerisinde e, geçiş yaptı. Ondan sonra da e, tekrar sert lastiği de e, denedi. Ocon'a geçilmesi Alpine hızına baktığımızda normal. En azından bir şekilde puan barajında kalacak bir iş çıkarttı Fin sürücü. E, sert lastiğe geçmesi Alfa Romeo'nun belki de hani muhafazakar ama çok fazla bir şey getirmeyen bir tercihti. En azından dediğim gibi puan aldı ve o puansız seriyi sona erdirmiş oldu. Guanyu sıralama turlarında Bottas'ın yanına yaklaşamadığı hız olarak e, baktığımızda sıfır nokta yedi saniye büyük bir fark gerçekten de. E, yarışta ise e, kırk beş tur orta hamurla gittikten sonra yumuşak lastiğe geçti.
E, Çinli sürücü ve oradan sonra daha yarışı canlandı. Yarışın sonlarına doğru. Ama e, hani artık puanla yaklaşabilecek bir yerde değildi zaten. Başladığı yerde buraya göre uzaktı. Dolayısıyla e, Bottas'ın gerisinde bir hafta sonu oldu Guan Yu Zhou için. Alpha Tauri'ye baktığımızda Gasly ve Tsunoda'nın iki farklı hikayesi vardı. Ee, yaklaşık onda bir saniye kadar iki pilotun arasında fark gördük sıralama turlarına e, baktığımızda. Ve Gasly de tıpkı Ricciardo gibi sonlarda yumuşak lastikle agresif bir yarış koştu. Son bölüme kadar geldiğimizde ama beş saniye cezası vardı Stroll'e e, temas ettiği için. Ve e, onun dışında da iyi bir yarış ortaya koydu Gasly ama tabii puan alamamış oldu. E, her şeyin sonuna baktığımızda. Yuki Tsunoda da puan alabilecek gibi yarışı e, götürüyordu. E, ama o da Ricciardo'nun kurbanı oldu diyebiliriz. Hakikaten çok e, amatörce Formula dörtte gördüğümüze benzer ataklardan bir deneme geldi Ricciardo'dan ve Tsunoda'nın da hiçbir kabahati yoktu. Yarış dışı e, kaldı bu nedenle ki e, aslında yumuşak lastikle başlayıp orta hamura geçmek, yani Red Bull'un hmm, kopyası bir strateji vardı Tsunoda'nın önünde. O, o taktik Tsunoda'ya puan getirebilirdi yarış dışı kalmasaydı. Williams'ta Albon'un gayet iyi performansı vardı. Çok fazla muhtemelen dikkat çekmedi. Ama o da ortayla başlayıp yumuşak lastiğe e, geçti. Sıralama turlarında e, aslında otomobilin ve kendi limitinin altında kaldı Albon ama yarıştaki bu taktiği çok iyi yürüttü. Gerçekten iyi bir tempo tutturdu. E, ve hani ilk ona çıkması zordu belki de ama yine de Williams on ikincilik e, başladığı yerden tırmanmasını göz önüne aldığımızda iyi bir sonuç diyebiliriz. Latifi sıfır nokta dört Albon'un gerisindeydi. E, iki pit yapan çok az isimden birisiydi yarışta. Zaten yani bir varlık gösteremedi. E, hani takım arkadaşı Albon'un aksine ve e, zor ve unutulacak bir hafta sonu daha son sırada yalnız bir yarış çıkarttı Kanadalı sürücü. Aston Martin de son yarışların aksine puan kovalayacak bir hıza sahip değildi bu hafta sonu. Ee, gerçekten de Sebastian Vettel cumartesi günü ne kadar yavaş olduğumuza inanamadım dedi telsizden. Hakikaten yeşil otomobil sene başına dönmüştü adeta buraya baktığımızda ve iki pilotun da ellerindeki otomobilde yapacakları bir şey yoktu gibi. Yani puanı zorlamaları mümkün değildi normal bir gidişatta. Aynen de e, öyle oldu. Ki Stroll'ün ilk turda beş sıra kazanması bile yarışın gidişatında kendisine istediği artıları e, getiremedi. Ve e, çok erken pite girdi Stroll. on yedinci turda pite girince iki pit yapmak zorunda kaldı ama yani otomobile baktığımızda her ne strateji olursa olsun, pilotlar ne yaparsa yapsın bu hafta sonu puan çok zor gözüktü Aston Martin için. Aynı şey Haas için de geçerli. Magnussen ve Schumacher'de e, zaten Magnussen'de beş sırada ceza vardı yeni bir güç ünitesi taktığı için. E, kendi aralarında yarışmanın dışında çok fazla bir şey yapamadılar. on altı ve on yedinci sırada finişe geldiler. Yani günün sonunda Haas'ın da Puanı zorlayacak hiçbir e, performansı yoktu otomobile baktığımızda. Kısaca böyle aktarabiliriz Meksika Grand Prix'sinin çok e, aklınızda kalacak bir yarış olmadığını düşünüyorum. MediaMarkt'la istatistiklere e, bakarsak e, Max Verstappen e, dördüncü kez burada kazanmış oldu. Ve bir sezondaki on dört galibiyetle tüm zamanların rekorunu kırdığı gibi puan olarak da dört yüz on altı e, puanla yine tüm zamanların rekorunu eline geçirmiş oldu. Bu arada Red Bull'da Sebastian Vettel'in iki bin on üçteki üst üste dokuz galibiyetinden sonra kendi rekorunu egale etti üst üste dokuzuncu zaferle. Sene bitimine kadar iki yarış daha var. Onları da kazanırlarsa McLaren'in seksen sekizdeki on bir yarış üst üste kazanma rekorunu belki egale edebilirler ki on dokuz yarışta üst üste Red Bull'da podyumda e, görüyoruz. E, podyum geçen sene tamamen aynıydı. Verstappen, Hamilton ve Perez. Farklar bile birbirine çok yakın. E, yani bir buçuk saniye Hamilton'la Verstappen arası daha e, yakın bu sene. E, Perez de ön taraftan, liderden yarım saniye uzakta. Bayağı birbirine yakın bir e, aslında e, iki yılın e, karşılaştırması olduğunu söyleyebiliriz. Ricciardo son sekiz yarışta sadece ikinci kez puan almış oldu ve Kanada'dan bu yana on yarışlık puan alamayan Valtteri Bottas puanla tanıştı. Bu arada hafta sonunun yine önemli notlarından birisi de Mehmet Ali Selışık'ın Serhan Acar'ın üst üste yüz kırk yarış anlatma serisini sonlandırmasıydı. Tekrar tebrikler ve alkışları Mehmet Ali Selışık'a, Mali'ye <laughs> aramızdaki adıyla gönderiyorum bu vesileyle. MediaMarkt'la kazananlar ve kaybedenlere de bakalım. Kazananların başında Verstappen var. Yine çok kolay gibi gözüken bir galibiyeti elde etti ama burada bahsettiğim gibi takımın operasyonu, doğru strateji seçimi, Verstappen'in hatasız sürüşünün birleşmesiyle e, ortaya çıkan bir galibiyet ki on dört galibiyet müthiş bir e, gerçekten e, dominasyon diyebiliriz. Ondan sonra en fazla yarış kazanan ismin üç galibiyet aldığı bir yılı düşünürsek hakikaten şahane bir performans. Kazananlar arasında Ricciardo var. Ee, gelecek sene gridde yok Ricciardo ama hani eski Ricciardo'yu hatırlattı bu hafta gerçekten de. Ee, yani Tsunoda'yı katletmesi dışında yarışta bir hatası yoktu gibi ki onu da kendi adına telafi etti, on saniye cezayı kapatacak kadar sonlarda hızlıydı. McLaren yine Ricciardo'nun bu iyi performansıyla yarış ortasında hiç mümkün gibi gözükmese de Alpine'le fark kapattı. Alonso'da kaldıktan sonra tabii ki. E, Albon'un da yine göze çok fazla çarpmasa da iyi bir iş çıkarttığını söyleyebiliriz. Mercedes burada kaybedenler kısmını yazabiliriz. Evet, podyumda gördük Hamilton'ı ama yani kalan üç yarıştaki belki de en iyi şanslardan birisi burasıydı. Daha agresif olabilir miydi Alman takımı? Faz, daha fazla bir şey deneyebilir miydi? Biraz inceledik ama günün sonunda bir fırsat kaçmış oldu. Russell da yine hani eldeki ikincilikten daha startta e, Dördüncüye düştükten sonra orada kalmasıyla kayıpta bitirdi diyebiliriz bu haftayı. E, Ferrari hiç ortada yoktu. Yani elleri biraz bağlıydı söylediğin gibi Avusturya'da yaşanan arızadan sonra. Ama onlar için de sezonun kayıp hafta sonlarından birisi ki en büyük fark yedikleri yarış oldu burası. Ve Alonso da bir kez daha e, arızaya yenik düşen, hafta sonunu kaybeden isimlerden birisi oldu diyebiliriz. Her ne kadar kendi problemi e, çok fazla olmasa da. Haftanın atağında Esteban Ocon'un Bottas'a yaptığı atak, dışarıdan bir atak vardı ilk virajda. Güzel geçişlerden birisiydi. Evet, lastik performans farkı vardı ama yine de Ocon cesur davrandı diyebiliriz. Haftanın telsiz konuşmasında Fernando Alonso'nun hayal kırıklığını nasıl bir sezon ama diye dile getirdiği konuşmayı e, seçtim. Bu arada Tsunoda da e, Ricciardo'ya çaylak dedi. O da güzel <laughs> güzel notlardan birisiydi telsiz olarak baktığımızda. Yine haftanın demeci içinde Alonso'ya mikrofonlarını uzattık. Bir kez daha on dört numaralı otomobil e, yolda kaldı. Bir kez daha ben hızlıydım. E, bu sezonki en iyi performanslarından birisini ortaya koydum. Ve e, bir kez daha otomobil yolda kaldı. Bu kadar iyi bir performanstan sonra sezonun e, klasmanında gerilerde yer alacağız e, demeye getirdi Fernando Alonso. E, haksız da sayılmaz, beşinci kez yolda kalmış oldu İspanyol pilot. MediaMarkt ile Meksika Grand Prix'sini sizler için kısaca özetledik. Dediğim gibi uzun yıllar sonra hatırlayacağımız, hatta iki üç ay sonra bile hatırlayacağımız yarışlardan birisi olmadı. Ama sezon içerisinde bazen böyle yarışlar karşımıza çıkıyor. Geriye iki yarış kaldı. Brezilya ve Abu Dhabi. Biz her zaman olduğu gibi Sokrates ekranlarında yarışlardan sonra sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bu haftalık bu kadar. Hepinize teşekkür ederim her zaman gibi Sokrates'te bizi yalnız bırakmadığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Brezilya'dan sonra görüşene kadar da Sokrates ekranlarından ayrılmayın.
Çağıl Özge Özkul ve Yiğit Tezcan, Formula bir'de yarış haftasını değerlendirirken sporun dününden ve bugününden en özel hikayeleri Sokrates G P'ye saklıyor. Her çarşamba Sokrates Podcast pistine bekleriz.